Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Tunahan. Bugün sizlerle size bir söz vermiştim. 10 like gelirse daha iyi video çekecektim. O yüzden ben biraz paramı kasayım. Belki bir de meyve açarız. Belli olmaz. Hazırlanın. O birisini öldürdüm. Ama bunlar benimdi. Çalıyordu az kalsın. Kombattayım. Geliyor bana. Diyor ki kanka şunları çalabilir miyim ben? Sen hayırdır lan? Abi daha karışmasın. Valla sizle vs yapmayayım. Siz bana tek atarsınız. Siz biliyor musunuz? Siz 1000 seviye falansınız. Siz 1000 seviyesiniz. 1000 1000. Ben de 419. Neyse bu da iyidir. Bu. Ama orada da olmazsın yani. Neyse ben görev bitireyim. Evet, sonunda bitti. Artık boss görevi de açıldı. Ve 220 ay 425 olduk. Gelin bir gidelim, şey yapalım, meyve çevirelim. Meyve çevirince belki Angel gelir. Falcon gelir. Kötü meyve değil şu an. Öyle bir iyi meyve ki.
Bunun gibi işverenlere göz yummak istemiyorum ben.
Öyle bak.
Efendim daha önce ekranlarınıza getirmiştik. Kocaeli'de kaldırımda yürüyen gençlere bir araç çarpmış ve ikisi de feci şekilde can vermişti. Onların ölümüne yol açan 3 sürücü bugün hakim karşısına çıktı. Mahkemenin kararı yüreklerdeki yangını parladı.
İçim yanıyor. Ben onu toprağa yazdım. Ben yaşamıyorum şu an, ölüyüm. Yani aklımı oynatmak üzereyim. Adalet istiyorum.
İkisi de çaresiz, üzgün, perperişandı. İki gencin can verdiği katliam gibi kazada isyan ettiler, karar çıktı.
Şuraya bir gideyim. Oradan da 10K alırım, 100K olur. 100.000 abonem olmuş olur. Tabii yeti varsa.
Kocaeli'de geçtiğimiz yıl Haziran ayıydı. 24 yaşındaki makine mühendisi Muhammed Ali Kıran'la tıp fakültesi öğrencisi Alper Erkut spor salonundan ayrılıp yolda yürümeye başlamıştı.
Meti. Bu şaka mısın? Abi şaka mısın?
Çok süratli geliyormuş.
Yetiyor.
Başka bir arabayı sıkıştırıyor. O kızın kullandığı arabayı. Kız da hızını kesmiyor. Orada dur tabelası olduğu halde hali yoldan çıkan şoför durmuyor.
74 bunun şeyini taşımıyor.
Kız da jipi arkadan vuruyor. Jip takla atıyor, çocukların üstüne düşüyor.
Abi.
İkisi de kurtarılamadı. Aileleri için hayat bir daha asla eskisi gibi olmadı.
Benim ablam kalp krizi geçirdi. Oğluma dayanamadı. Ayber'in babası adamcağız çok Sabah kalp krizi geçirdi. O da oğluna dayanamadı, öldü.
Yapma.
Halimiz zaten ortada.
İkisi tutuklu 3 sanık karar duruşması için bugün hakim karşısına çıktı.
Neler yaptı? Kolay mı yetişiyor bunlar? Benim hiç kimsem yok. Bir tek evladım.
Hoş.
İki kişi 9'ar yıl, biri ise 4 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Mahallenin yüreğindeki yangın o kararla yeniden harlandı.
Yapma. Tamam, aldık.
Bunlara en az 20'şer yıl alması lazım.
Evet, burada geldi. Ölmenimiz oldu, güzel.
Bursa'da hastaneden dönen yaşlı adam 45 yıllık karısını otobüste unuttu. İkili asır gibi geçen dakikaların ardından sağ salim buluştu.
Nereye gideceğiz?
Şaşırdı,
Şöyle gitmem gerekiyor. Okey.
kızdı.
Şöyle gideceğiz.
Karısını bırakıp otobüsten yalnız inen yaşlı adamın panikten eli ayağına dolaştı.
Hızlı gidiyoruz. Bir de.
Gülüyor. O güldükçe ben sinirlenip devam attım.
Bursa'da yaşayan çift torunlarıyla birlikte hastaneye gitmişti. Dönüşte dede ve 17 yaşındaki genç otobüsten indi ama babaanne Saadet Akgül ortada yoktu.
Şu makarnayı ver bana.
Bakalım. Oğlum Gorilla King bug'a girmiş. Hemen şunu öldüreyim de. Bounty alalım.
Torunu güldükçe sinirlenen Hasan Akgül eşini arayıp bir sonraki durakta inmesini söyledi.
Tokat mı yiyor? Gel lan buraya.
75 yaşındaki adam karısını görünce rahat bir nefes aldı.
Gelin lan buraya.
Yine enteresan bir haberle devam edelim şimdi.
Penguenlerin nesli tükenmiş.
Adanalı bir genç kız yağmur yağarken daha çok yağsın diye dua etmiş ve dileği misliyle gerçekleşmişti.
Ben buna hasar veremiyorum. Her şey açık değil
O
Bilim
PvP'si.
anları sosyal medyaya yükleyen Esra Kantaş
insanları hayvan parçaları dahil dünyada
Açsa öldürürüm.
bir anda şöhreti yakaladı ve mesaj kutusu çeşit çeşit istekle dolup taştı.
gerçek penguenler kalmadığını duyurdu.
Bir de Spring var.
O gün de böyle nedense bir yağmur yağsın hani izleyesim geldi.
Allah'tan yağmur istedi, sel geldi.
Hadi ya, iyi bir meyve gelsin ya. Şöyle dragon gelsin.
Duası anında kabul olan genç kız şok geçirdi.
Dragon hiç gelmez ama. Luck yazacağım.
Adana'daki bir otomotiv bayisinde çalışan Esra Kantaş'ın canı yağmur çekmişti.
Normal, hiç çok kısa bir luck yazacağım. Slash E.
Bir an dedim ki işte çok yağmur yağsa, keşke yağmur yağsa falan.
Şaka şaka.
O cümleler Ağzından çıkar çıkmaz yağış şiddetini arttırdı.
Hatta ultimate
İş yerini su bile bastı.
luck.
Bir anda tavan çöktü.
Ultimate luck. Hadi.
Onları hemen geri çekti.
Ne geldi? Bu ne?
Yağmur duasıyla bir anda popüler olan Esra Gantaş'a sosyal medyadan istek yağdı.
Abi ultimate luck yedik. Abi gele gele hep bu geliyor ya.
Sürekli bana dua et, işte Fenerbahçe şampiyon olsun, burslu sınavım işte olsun diyen insanlar var.
Ya bir. Abi bırakamadım. Bir. Zaten bende var değil mi?
Ve şimdi de yurttan ve dünyadan ilginç görüntülerden derlediğimiz haberlerimiz var.
Var. Onu var. Smoke var. Diken var. Dark var. Oho.
Niye benim bu açım yer büyüyor?
Bu şey yapmıyor herhalde ya. Neyse. Gelin bir şey yapalım.
Makine su, köpük sıktı, onlar da mecburen yıkandı.
Görevi bitirelim.
Bindikleri araca geri binemeyen kadınlar hiç unutamayacakları bir ders aldı.
Ama ilk bir reset çekmek istiyorum çünkü kullanmıyorum. Şimdi tamam, şimdi kullanamıyorum. Okey. Evet var. Tamam mı?
Vincin direği bir anda yıkıldı. Çevredekiler son anda kaçarken köşeye sıkışan adam mucize kaldı.
Bende de o zaman Blade var lan. Hayırdır oğlum? Abi yanlış skill'i kullanmışım. Ha? Ama ben çok iyi oynayamıyorum Blade'le. O yüzden öldürmeye çalışacağım.
Adımını atıp ellerini uzattı ama güvendiği adam onu sıkı tutamadı.
Hadi. Öldü.
Yaşlı kadın istemeden kayıp suyu boyladı.
Hadi bakayım. Yendik. Güzel. Ama adam herhalde orada adamı sıkıştırdım. Bu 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 bu. Öldürdüm. Balıkçı.
Adam çakmağı yakınca çocuğun eli alev aldı.
Fishman orada oğlum bu.
Tuğlayı kırsa da yangını söndürmeyi başaramadı.
Yani biraz zorlayacak.
Çevredekilerin yardımı ateşi harladı.
İki canı olduğu için biraz zorlar.
Şovun faciaya dönüştüğü anlar kameraya böyle yansıdı.
Oha ya. Onları kullanma ya. Ben sana skill kullanıyor muyum? Kullanıyorum ama az verenlerden kullanıyorum. Sen çok hasar verenlerden kullanıyorsun. Bak. Abi o barda atmayı değil değdirirse ben öldüm.
Yetenekli kız çocuğundan ilham aldı. Aynı onun gibi havada yürümeyi başardı. İşte mini şovlarıyla sosyal medyada izlenme rekoru kırdı.
Değdirmedi. Mal. Tamam. Hayır. Hayır, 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 hayır.
O nasıl oluyor lan?
Uy. Boom.
O.
Bolu'da kısa devre yapan elektrik söndürmeye çalıştı.
Usizi
Evin yanından geçen yangın ekibi kameraman kaldı.
Good. Babu.
Hadi be. Şu videoyu bitirmek istiyorum. Gizli bir yer bulamadım. O yüzden gösteremeyeceğim. Allah. Oo. Oo. Canı az kaldı. Ama iki canı var.
Acı ne bekliyorsun acaba?
Hile amına. Hile lan. Neyse. Bunu yapınca zaten bir oluyor. Ama bu yürüye kalmış. Diyor. Hadi. Hadi be. Hadi be. Hadi. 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 Bam.
Rampadan yükselip indi, herkes yan yattığını sandı ama gösteriye devam etti.
Allah. Beni kendisine çekti. Tek attı. Hile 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 hile. Acaba bir görevde kaç seviye atlayacağız? Merak ediyorum. Yani herhalde 2 falan atlayacağız. Çünkü adam baktım 4.250 milyon XP verecek.
Minibüsü virajı alamayınca
Evet, ilk seviye atladık. Ver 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 ver.
Wir müssen dieses Land modernisiert
Evet arkadaşlar.
Belediye başkanı seçilmeyi başardı.
Camı kırmayı denedim de kırmadı. Neyse, videoyu bitirelim biz burada. Yarın eğer gizli bir yer bulursam size anlatırım. Orayı da gösteririm. Abi bir dakika şunu çıkarayım. Eğer yarın gizli bir yer bulursam orayı gösteririm. Tabii biraz fazla istemeyeceğim. 20 isteyeceğim. Ay 15. 15 isteyeceğim. Bye.